İnsan bir yolcudur. Ruhlar aleminden anne rahmine, anne rahminden çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, haşre giden bir yolculuğun içindeyiz değerli kardeşlerim. Cennet veya cehennemde son bulacak olan ebedi bir yolculuğun içindeyiz. Onun için değerli kardeşlerim, Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Sizi ve sizden evvelkileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki kurtuluşa eresiniz. Allah'tan korkarak kurtuluşa eresiniz. Değerli kardeşlerim, evet, görüyorsunuz ki hayat yolculuğu devam ediyor. İnsanlık beşer yolculuğu kesilmiyor. Her gün doğanlar, ölenler, yaşayanlar, gidenler ve bu dünyada da kimse kalmadan bir dolup boşalan bir efendim bir mahzene benzeyen bir dünyada bulunuyoruz. Onun için kıymetli kardeşlerim, şu mübarek günlerde, Zilhicce ayının ilk on günü gibi mübarek günlerde şöyle titreyerek kendimize bir dönüş yapmamız, kendimize gelmemiz, ayılmamız ve uyanmamızın şu mübarek günlerde bizlere muazzam bir ders olarak karşımıza çıkan bir zorunluluk olarak görüyoruz. Evet, İnsanoğlu maalesef her şeyi unutuyor. Bilerek veya bilmeyerek birçok günahlar işleyebiliyoruz. Hatalar irtikap edebiliyoruz değerli kardeşlerim. Bu hepimizin sonunu farkında olmadan hepimizin sonunu hazırlayan yanlış bir gidişatın işaretleridir. İnanan müminler olarak daima ayık ve uyanık, bilinçli, şuurlu olarak zararı ve kârı, haram ve helalı bilerek hayatımızın her anını, her safhasını rızayı ilahi dairesinde yürütmemiz lazımdır. Evet, bu hepimizin geç, hepimiz için geçerlidir. Yani bazılarına, bazılarına öyle, bazılarına böyle değil. İnsan olan, Hele hele inanan, inandım deyip Müslüman olduğunu kabul eden herkes için A'dan Z'ye bütün Müslümanlar için geçerli bir davranış ve tutumdur bu değerli kardeşlerim. Bu tutum ve davranışımızı yerine güzel ifa edebilirsek bu şekilde kurtuluşa erenlerden olacağız inşallah. Kurtuluşa ermek, her fırsatı bir ganimet bilerek Rabbimize dönmek, tövbe ve istiğfarla kendimize gelmek, ömrümüzü Allah yolunda, Allah yolunda sarf etmenin gayreti ve çabası içinde olduğumuz şuuru yakaladığımız an bunu söndürmeden devamlı kalbimizde, yüreğimizde tutarak bir meşale gibi İslam'ın nurunu yanarak ve yakarak hem kendimizi, nefsimizi hem insanlığı aydınlatarak göstermek durumundayız kıymetli kardeşlerim. Evet, ama maalesef insanlar anlamıyorlar. Hani bir kefen aldık pazardan, efendim geldik işte mezara. Aynen bir kefen alıp pazardan dönüyoruz mezara. Ne getirebiliyoruz öbür tarafa? Ömrünü tüket, canını çıkar, ne yaparsan yap, kendini parçala, getirebileceğin ancak bir kefenden ibarettir. Buna rağmen, kefenin de cebi olmamasına rağmen biz insanlar büyük bir taşkınlık ve şaşkınlıkla dünyaya saldırıyoruz. Kendi kendimizi ve evladı iyalimizi de heder ederek dini mübin İslam'ın efendim yaşamasını hep erteliyor, öteliyor ve kendimizi büyük zararların, helaketlerin içine itiyoruz. Değerli kardeşlerim, İnsanlar anlamıyorlar. Anlamak istemiyorlar. Anlamak istemiyorlar. Veyahut işlerine gelmiyor. Menfaatine düşeni, menfaatine nefsinin sevdiği, menfaatine hoş geleni hemen kapıyor. En küçük bir menfaati için en ince deruni efendim bilgileri öğrenebiliyor. Lakin hani dini mübin İslam'ın bir gerçeğin hakikatine geldin mi hep geriliyor. Şair öyle demiş. Sen demiş bütün deme ömrünü sarf edersin dünyaya, fakat iş Allah'a geldin mi durmadan sendeleyip durur, deve gibi geri geri gider, geri geri itersin. Değerli kardeşlerim, işte halbuki kurtuluşumuzun belirtileri ve güzellikleri olarak İmanı ve İslam'lı sahada bizim maddi hayatımızdan ziyade manevi hayatımıza faydalı olan nasihatları, faydalı olan öğütleri derhal kapıp, onları anlayıp, yaşayıp, baş tacı ederek hem kendimiz yaşayıp hem de etrafımızı örnek bir kişi olarak hayatımızı sürdürmemiz gerekiyor. Anlamıyorlar. Anlamadıkları için de anlamak da istemiyorlar. Lakin bu anlamak istememek nasip meselesi galiba. Veyahut cehaletin verdiği bir gaflet iklimi örtüsü. Üzerini örtmüş, ünsiyet, kapamış cehalet. Bir türlü gerçeği göstermiyor veya göstermek istemiyor. Nefsin hoşuna giden şeyleri bol bol kapıp kapıyor, hoşuna gidiyor, yaşıyor. Lakin kendini kurtaracak olan uhrevi meselelere geldim mi aman daha çok yaparım ederim diyerek şeytanın efendim telkinleriyle, vesveseleriyle, kandırmalarıyla dini hayatını devamlı öteleyerek sorumlu olduğu kişilere de kötü örnek olarak onların da helaketine yol açıyor. Allah muhafaza eylesin değerli kardeşlerim hepimizin. Evet, şöyle söyleyelim. Hani Behlül Dana Hazretleri pazarda üç tane kuru kafa satıyordu. Efendim işte taş kafa, boş kafa, hoş kafa. Hani uzatmayacağım konuyu. Taş kafa bu efendim hiçbir şeyi tutmazdı dünyada. Taş kafalı. Ne dersen de anlamazdı. Ne kendisine ne söylersen söyle taş kafalık yapar. Hiçbir şeyi anlamak istemezdi. Bu taş kafa bedava diyor. İkincisi de nedir? Boş kafa. Söz dinlerdi, nasihat dinlerdi ama tutmazdı. Bu da boş kafa. Bu ağır bir altın. Diğeri hoş kafa. Bu hem söz dinlerdi dünya hayatında hem de tutar yaşardı, güzel güzel insanlara da örnek olurdu. Bu da hoş kafa. Bunun için bunun fiyatı ağırlığınca paradır, dinardır. Değerli kardeşlerim, taş kafalı insanlar maalesef her tarafı doldurdular. Kendilerini bir şey biliyor zannediyor diye bir takım frengi kelimelerle, efendim mösyö gevezelikleriyle, İspanyol hastalıklarıyla, medeniyet fantazileriyle insanları kandırıp aldatıp oyalayıp boyalayıp efendim kendilerinde bir şey varmış gibi bir görüntüye bürünerek maalesef insanların helakete gitmesine sebep oluyor, neden oluyorlar. Hem kendilerini helak ediyorlar hem de insanlığa kötü örnek oluyorlar. İşte taş kafa, boş kafa da öyle. Maalesef camilerimizi doldurmuş bir sürü insan ne laf dinliyor, ne söz dinliyor, ne edersen et kendi bildiğinden şaşmıyor, tutmuyor, yaşam boş kafa. Aman şu namazı ben kılayım da işte Çabucak gideyim işime gücüme havasında millet. Diğeri hoş kafa. Hoş kafa da nasihatı tutuyor, anlıyor, yaşıyor, titriyor ve onu hayatına hayat tarzı ediniyor. Rabbim hepimizi hoş kafalı, kurtuluşa ermeye çalışan sevdiği mübarek güzel kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, bizler hani ama bir adam gözümüzün önünde gidiyor, önündeki çukura düşüp ölecek. E sen bunu göre göre gitsin düşsün bana ne, beni ne ilgilendirir? Beni sokmayan yılan bin sene yaşasın der de amanın çukura düşeceğini, kör insanın çukura düşeceğini göre göre onun engellemiyorsun. Tutup kucağına almıyorsan, hani diyorsun ki adama orada uçurum var gitme diyorsun, dinlenmeye gidiyor. Dinlemiyor işte ama ne o şeytana, gaflete, cehalete kurban gitmiş adam. Anlamıyor. Acımak lazım. Koşup tutmak gerekiyor. Aynen bugünkü devirde din hizmetler de böyledir. Laftan anlamayan insanları icabında gerektiği zaman değerli kardeşlerim, efendim fiziki fiil olarak kardeşane, dostane elinden tutmak mecburiyetinde olduğumuzu asla unutmayalım. Evet, aksi takdirde bana ne deyip o amanın çukura düşüp ölmesine göz yumarsak biz onun katili olmaz mıyız? Başka bir mesele. Çocuk aklı ermiyor. Kıpkırmızı yanan sobaya efendime söyleyeyim parmağını elini sen evladını böyle görürken hemen koşup engellemez misin? Engelle, engellersin mutlaka. İnsanlar da böyle. Yahu cehennemde bile bile eğer İslam'ın güzelliklerini yaşayıp tövbe istiğfar, güzel amellerle hayatımızı Allah rızası doğrultusunda sürdürmeyeceksek, bile bile, göre göre, isteye isteye, yanan yanmaya, cehennem ateşine doğru süratle koşuyoruz demektir. Onun için hani karşımda büyük bir yangın var, alevleri göklere sarmış, içinde evladım, milletim yanıyor, imanımı, milletimi koşmaya, kurtarmaya çık koşuyorum diyerek de canı gönülden anlayan bilinçli ehil kişilerin bu işe can siperhane gönül vermeleri, kendilerini bir vazife atletmeleri Allah için gerekli değil midir soruyorum sizlere değerli kardeşlerim. Evet, bu mübarek günlerde işte artık bir kendimize çeki düzen, düzen vermemiz lazım. Rabbül Alemin ne diyor? Efendim Nur suresi otuz birinci ayette Ya ve tubu ilallahi cemi'a. Hepiniz Allah'a tövbe edin. Hepiniz Allah'a tövbe edin. Sonra değerli kardeşim, eyyühel müminun leallekum tuflihun. Hepiniz Allah'a topyekün tövbe edin, kurtuluşa eresiniz.
Yine başka bir Tahrim suresinde başka bir ayette Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Tövbe tam kesin bir tövbeyle Allah'a tövbe edin. Can boğaza gelmeden, ölüm sekeratı bizi uyandırmadan evvel uyanmaya çalışalım. Ölüm bizim kapımızı çalmadan, hayatımızın şu gençliğimizin güzellikleri döneminde sıhhat, sıhhat ve afiyetimiz yerindeyken değerli kardeşlerim, uyanalım, tövbe edelim. Çünkü Rabbül Alemin can boğaza gelmeyince tövbeleri kabul etmektedir. Hal böyleyken bu güzel günleri, geceleri vesile bilerek topyekün Allah'a tövbe edelim. Kıymetli kardeşlerim, iki atlı sabahleyin atlarına bindiler. Konuya güzel bir örnek vereceğim. Atlarına bindiler, gidecekleri sırada bir tanesi gitti. Diğeri de kördü, amaydı. Atın üzerinden kamçısını elinden yere düşürdü ve kamçısını almaya indi. Havada soğuktu. Eliyle, el yordamıyla kamçısını arayıp dururken eline bir güzel bir şey geçti. Ha kamçı, kamçımı buldum diyerekten aldı, atına bindi. Ve peşinden, arkadaşının peşinden koşmak için, yetişmek için koşturmaya başladı. Yetiştiğinde arkadaşı ona dedi. Niçin kardeşim geciktin dedi. Dedi ya elimden kamçı düştü. İndim onu ararken ondan daha güzel bir şey buldum. Onu aldım geldim. Yahu senin elindeki kamçı değil, yılandır. At onu, biraz sonra seni sokacak, zehirleyecek. Yok diyor adam. Ben atmam diyor. Bu güzel kamçı benimkinden güzel. Benim elime güzel geldi, yakıştı. Ben bunu atmam diyor. Derken söz dinlemiyor. İşte taş kafa bu, taş. Taş kafa bu, taş kafa. Taş kafalı insanların bol bol olup hüküm sürdüğü şu dünyada canımız çok yanıyor değerli kardeşlerim. Taş kafa dinlemiyor. Yahu gidiyorsun helakete. Seni çukura düşeceksin. Seni biraz sonra bu yılan sokup öldürecek, zehirleyecek, hayatın mahvolacak. Helak, laf dinlemiyor adam. Yok dedi. Ve neticede biraz sonra güneş çıkınca hayvanın beli ısındı ve onu zehriyle soktu, öldürdü gitti değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim. Bizler Müslümanlar olarak dinlemiyoruz, anlamıyoruz, anlamak da istemiyoruz. Nefse o kadar zor, o kadar ağır geliyor ki İslam'ın nurlarını anlamak, yaşamak. İslam'ın nurlarını yaşamak. Bu şekilde. Yahu adama söylüyorsun. Önünde kabir var kardeşim. Ölüm var kardeşim. Bak her gün cenaze namazı kılıyoruz. Ya bundan ibret de mi almıyorsun? Hani daha sonra yaparım diyenin helvasını bugün yediler diyor adam, şair. E senin de sen zannediyor musun ki sana ölüm gelmeyecek, ölmeyeceğini mi zannediyorsun? Öyleyse ayıl, uyan ve helak olacaksın, gidiyorsun, efendim ateşe gidiyorsun. Gel uyan bak, insanları da kardeşlerini de, çünkü çobansın. Çoban olduğun Küllüküm ra'in ve küllüküm mesulun an ra'iyyeti. Sorumlu olduğun evladı yarinden, eşinden, dostuna da örnek ol, güzel, onların da kurtulmasına çalış. Kardeşim ayıl. Yok diyor adam. Anlamıyor. Anlamak istemiyor. Elindeki mal, sen dünya malı için koşturuyorsun. O mal mal değil. Allah'a kulluk yapmadan topladığın mal mal değil. O senin elinde ateş. Dünyadayken cehennemde yaşıyorsun. İnsafa gel kardeşim. Ayıl, uyan. Allah'a gel. Seni hakka çağırıyoruz. Doğru ol, dürüst ol. Allah'a kul ol ki cihana sultan olasın. Kur'an seni felaha, kurtuluşa, necata, cennete çağırıyor, kurtuluşa çağırıyor. Koş, vakit geçiyor ve sen geç kaldın. Sen ilmi bıraktın, cehle daldın. Neden taş kafalar söz dinlemiyor biliyor musunuz? Neden efendim nefislerine uyuyorlar biliyor musunuz? Çünkü sen ilmi bıraktın, cehle daldın. Çalışmayı bıraktın, tembelliğe daldın. Avrupalı aya çıkıyor, sen yerde yürümesini bilmiyorsun yahu. Yürümesini bilmiyorsun. Yürümeyi unuttun. Çalışmadan zengin, okumadan alim olmak istiyorsun. Yere gezmeksizin seyahatten, seyyahlıktan dem vuruyorsun. Bu benim sonum, sonun bu senin sonun için iyi olmaz. İbadet yapmadan, dini yaşantı olmadan efendim cennete gidemezsin kardeşim. Kalbin temiz diyorsun. Kendi kendini kandırıyorsun. Böyle iddia edenler, böyle iddia edenler Allah'ın hasmıdırlar. Benim kalbim temiz deyip de Allah'ın emirlerini yapmayanlar Allah'ın hasımları, Allah'ın düşmanlarıdır kardeşlerim. Onun için ayılın, uyanınız. Allah'ın namaza, niyaza, duaya ihtiyacı yok. Senin var, bizim var. Temizliğe Allah'ın ihtiyacı yok. Senin vardır. Senin temiz olman, bizim temiz olmamız lazım. Bizim temiz olalım ki Allah'ın lütfundan istifade edelim. Bize guslu, abdesti farz kılmış. Allah'ın Peygamber aleyhisselam kurbana ve kana ihtiyacı yok. Senden takva bekliyor, istiyor. Ey sofu, ey Müslümanım diyen taş kafalı, ey Müslüman, domuz eti yemiyorum, haram diyorsun ama kul hakkı yiyorsun. Allahu Ekber. Evet, Allahu Ekber. Kan içmek haramdır, domuz eti yemiyor diyorsun ama kul hakkı yiyorsun. Yemiyorum diyor adam. Yiyorsun kardeşim. Hem de çaktırmadan.
Deveyi hamuduyla birlikte bütünce götürüyorsun. Çaktırmadan, sezdirmeden, dalavere dolaplarla bütün masum insanların haklarına girip onların haklarını gasp ederek çaktırmadan, iz bırakmadan deveyi bütünüyle yutuyorsun. Öyle rüşvetler yiyorsun, öyle alavereler, dalavereler yapıyorsun ki gerçekten de insanlık yarın ruz-u mahşerde ne yaptığını böylece görmüş olacaksın. Evet, kul hakkı yiyorsun. Zina haramdır diyorsun, gıybet ediyorsun. Evet, evet. Zina haramdır diyorsun, gıybet ediyorsun. Bunların hepsi bela üzerine bela. Bela üzerine bela. Yapıyorsun. Efendim, insan öldürüyorsun. Efendim, kan içmek haramdır diyorsun, insanı öldürüyorsun. Şarap iyi, haramdır diyorsun. Yetimin malını yiyorsun. Zina haramdır diyorsun, gıybete doymuyorsun. Evet, bu kötü huylardan ne zaman vazgeçeceksin? Evet, sözün doğru. Domuz eti yemeği Allah haram kıldı. Haktır, gerçektir, doğrudur ama insan hakkımı, hakkını, kul haklarını yemeyi de haram etti. Kul hakkı yemek, domuz eti yemekten daha büyük bir günahtır. Zira hukukullah, Allah'ın hakkı ve bir, bir de kul hakkı vardır. Allah Celle Celaluhu haklarından vazgeçebilir, seni affedebilir, kendine olan borçlarını istemeyebilir. Ama kullara olan kul hakkını değerli kardeşlerim bundan vazgeçmek çok zordur. O kulla helalleşmedikçe cennete girmemiz Allah muhafaza buyursun çok zordur değerli kardeşlerim. Bundan dolayı kan içmeyi haram etti ama insan öldürmeyi de haram etti. Allah Azimüşşan ve Tekaddes Hazretleri bizi böylece bu temel bilgilerle dinine, kurtuluşuna, doğruya çağırıyor. Biz ise hala uyuyoruz. Hala efendim bir ünsiyet perdesi üzerimize örtmüş. Ne olursa olsun nefsin oyuncağı olarak sanki uyanmaz bir efendim koyu uykunun, gaflet uykusunun derin derelerine dalmışız. Ama lakin kalktığımızda yine de insanların, insanları hor görüyor, insanları beğenmiyor, kendimizin üstün görüyoruz, üstün tutmaya, kendimizin iyi olduğunu iddiasında bulunuyoruz. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa ölü, camit bir hayvan olmak ihtimali var. Ya hayvan gibi bu dünyadan gidip perişan olacağız veyahut da insan olacağız. Onun için değerli kardeşlerim, hemen her an, her vesileyle Ya Rab kusurlarımızı, günahlarımızı affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar emanette emin kıl Ya Rabbi.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi yolunda ona ittiba ederek senin rızanı kazanabilmek için bizleri ya Rabbi ilahi nuruyla uyandır, yandır. Nur meşalenle bizleri imana kandır Allah'ım. Ayıldır ya Rabbi. Nefsimizi söz geçirerek mesul olduğumuz insanlara da bu dini mübin İslam'ı gayet güzel bir şekilde bir deva ilaç gibi efendim mezcederek, yutarak, emerek Rabbim hayatımızı imanın nuruyla nurlanmayı, Kur'an'ın edebiyle edeplenerek Rabbimizin rızası yolunda ömür tüketebilmeyi şu mübarek, güzel, kutlu günler hakkı için Rabbimiz bize nasibi müyesser eylesin. Ayılmamızı, uyanmamızı tam ve kesin katı bir tövbeyle Allah yoluna serfuru edip, boyun eğip Allah yolunda Peygamberimizin sünnet-i seniyye cadde-i kübrasında koşup ömrümüzü tertemiz bitirip Yüce Mevlamıza kavuşmayı Rabbim hepimize nasip eylesin değerli kardeşlerim. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.